Prostatın parmak dışında muayenesi var mı? Hastalarımızdan çok sık sorulan sorulardan bir tanesi ve en çok merak edilen şeylerden bir tanesi. Çünkü pek çok erkek için prostat muayenesi oldukça nahoş bir durum olarak algılanıyor ve muayene hatta kimi zaman ürkütücü de hastalarımız için olabiliyor. Prostatı değerlendirirken elbette ki başka görüntüleme yöntemleri de var. Mesela en basit non-invaziv yöntemlerin başında ultrasonografi geliyor. Karından yapılan ultrason ile prostatın büyüklüğü, mesane, mesanenin durumu vesaire filan gibi prostatla ilgili kabaca bir bilgi edinilebiliyor. Bazı durumlarda karından yapmak yerine ultrasonografi makattan yapılarak prostatın hem büyüklüğü hem de kanser gelişimi hakkında bilgi edinilebiliyor. Bu öte yandan son yıllarda giderek artan sıklıkta ise MR kullanımı yine prostat hastalıklarında önemli bilgi verici yöntemlerden bir tanesi. Ama tüm bu yöntemler hepsini birden parmakla muayenenin yerini maalesef tutmuyor. Çünkü parmakla muayenede bakılan, anlaşılan ya da hekim tarafından hissedilen belirtiler çok daha farklı.